Gençler kusura bakmayın, sizi beklettik birazcık.
Oğlum bu koltuğun altında evraklar var. Onlar ne?
Nerede la? Onda mı?
Senin koltuğun altında.
Şey daha kanka, sigorta migorta bilmem bir şey.
Oğlum onlar ıslanır orada. Çok titriyor ya.
Yaylı gimbal lazım buna kanka. Ne oluyor lan?
Of. <laughs> Çok iyi lan.
Sağa doğru çek biraz. Ananı satayım, çamur oldu.
Bir daha.
Devirdi bir bacanak.
Şu an iyi 2000.
Hadi 2000'de ya normal. Ne yapayım yeğenim, orada drift mi atacak, ne yapacak bak. Jandarma durdurmakta haklıymış.
Tabii canım.
Araba şu an var ya kayıyor hafiften.
Bir şey olmaz o. Kar anca öyle kayar ya.
Bu aparat değil de şuna taksak bunu. Olur mu ki? Olur. Tartmaz değil mi?
Bir de onu oturtamazsın ki. Özellikle dönüşlerde daha çok kayar abi, ona dikkat et.
Ortalayayım böyle gideyim. Arada telefona bak da kanka, düşecek gibi herhalde.
Yok, gayet iyi duruyor.
Çeksin biraz daha kanka. Anladık, offroad arabasısın da yani. Götümüze kadar girmedi ha. Ne haber lan aşırı sembol?
Bu sembol ne kadar var? La özellikle son zamanlarda var ya Mehmet.
Var abi var.
Şey gibi ürettiler bunu herhalde ya.
Broadway'in yerine de
Evet tabii canım. Abi Toros'un yerinde hiçbiri tutmaz. Toros karda bir gidiyor var ya. Böyle bir şey yok ya.
Tofaş ondan iyi gider abi. Toros.
Yok canım karda.
He?
Arkadan çekiştiren Tofaş. Tofaş daha iyi gider.
Abi Toros'un abi rampada dur.
He.
Asfaltta dur. Kalkarken bile zor, zor kalkıyor.
Tofaş'ın arkada yük olsun gider.
Aynen. Arkaya iki kişi otursun zayır zayır çıkar o. Kartal göt atar ama yine de çıkar. Şu Tempra motorlu Selex'ler var ya, S'ler, Selex'ler falan.
He.
Bunlar zayır zayır.
İnsan bu yolu bir tuzlarla böyle.
Bir haberler dolaşıyor ama tekrardan elektriklisini yapacaklar mı, yapacaklar mı?
La ya.
Burada değil ya, yurt dışında.
Her yıl
He?
Yurt dışında yapacaklar. Başka bir firma Tofaş'ı başka bir marka adı altında zaten üretiyormuş fiyat.
her yıl aynı haber.
Etiyopya'da yapıyorlar.
Aynen işte başka bir yerde burada yapmıyorlar.
Abi burada şimdi
Ama fabrikayı bir gör. Şey <laughs>
eski Anadolu'nun üretildiği şey gibi hani fabrika gibi. Bizim buradaki sanayi deposu gibi aynı.
Aynen.
<laughs>
Çambaşı Organik Pazarı. Ha, burayı da hatırla.
Var mı satış yapan?
Şu an yoktur.
Evet, kardan adamlar satış yapıyor.
Tuvaletin yolu bile kapalı. Nereye açacağız?
Bize tuvalete bile gitmemiş yani aynen.
Lan çeksene amına. Tövbe estağfurullah ya.
Niye kızdın lan?
Lan basıyorum basıyorum çekmiyor lan. Bir de böyle bir muhabbeti var bunların ya.
Kanka kamera şeyi yüksek ya. Arada kilitliyor kendini. Fotoğrafı kaydedemiyor hemen.
Ha. Lan kaydedemiyorsa geçici bellekte tutsun anasını satayım.
Bugün bir teleferik yaparız burada.
Emin misin lan?
E yeter bari burada bari bin kanka ya. Muhteşem bir şey buradaki ya.
İyi hadi binek.
Bizim bir arkadaş vardı, acaba çalışıyor mu hala?
Direkt devrilmiş ama.
Alo.
Telefon bir şey olmaz.
Evet, ha.
Yine altyapı kaynaklı birisinin internete gitmiş olabilir.
<laughs> Buralarda öyle internet kullanan yok mudur?
Hı.
Vardır. İşletmeler var ya.
Var olmaz mı abi?
İnternetin kablosunu da yerden vereceksin ha buralarda.
Hani
Yakın zamana kadar Superbox kullanıyorlardı birçoğu. Sınırsız 600 TL olunca.
Evet, 600 lira da çok ya.
Abi Turkcell'deki mantık neydi biliyor musun? Ben ilk başta 99
Sağ tarafa bak kanka.
üf.
liradan verdi. İlk çıktığı dönemlerde.
Hı hı.
Şimdi diyor ki abone sayısı çok oldu. Fiyat uygun.
Altyapı desteklemiyor.
Baz istasyonu desteklemiyor artık. Yetiştiremiyor. Diyor ki kardeşim bunu zaten parası
Ananı sikeyim seni.
Geçemedim mi?
olan alacak.
Ne oldu? He.
Arabanın içini çekti ama.
3 tane aboneden ben 600 TL alacaktım. Bir aboneden 600 TL alırım.
Kullanan mecbur kullanacak diyorsun zaten.
Aynen, kullanan mecbur kullanacak zaten diyor. Yani her türlü karı var yani. Aynı paraya baz istasyonunu yormuyor abi.
Haklı.
Biz bunun tartışmasını çok yaptık. Bölge müdürü falan geldiğinde.
Tüm Türkiye'de aynı fiyatta sonuçta.
Aynen. Ha şöyle yapsalardı.
Geldik mi lan? Yo.
Yok gelmedik var da. Burası Turnalık mıydı neydi o?
Sizin dedenin evi nerede lan?
Çambaşı merkezde.
Aa şeye baksana la, Kuzey Yıldız Evi diye arasana.
Ne diye arayacağım?
Ya boş ver kanka ya.
Kuzey Yıldız Evi var ya. Turnalı burada bir yerde.
Onun evi ileride.
He? Biliyor musun yerine?
İleride. Gitmedim işte, ileriden sapaktan gidiliyormuş. Niye oraya mı gideceğim?
Bakalım gideriz ya.
Bu yol bildiğim kadarıyla kapalı olabilir. Oba çünkü orası.
Kapalıysa gitmeyiz.
Ya kanka ne gerek var ya.
İleride bir tabela olacak, ona bir bak da.
Ne yazıyor Kuzey Yıldız Evi mi?
He aynen.
Baksana burada duran falan yok şu an bak ablalar.
Ya yok nasıl olsun, manyak mısın? Evin yolları kapalı yani. Ha burada var duran herhalde.
Kimsenin bacası tutmuyor kanka.
Bunun kışın burada mı? Uyuyorlardır kanka yorganın altında.
Saçaklara bak ne güzel. Lan bizim köyde de böyle oluyordu ya. Acayip güzel. Baksana şunlara. Ömer diyor ki soğuk değildir. Akan su dolmuş amına koyayım.
Hep çok yukarı çıkmışlar.
Şey yapalım kanka.
Şey, evet.
Yol kapalı.
Hı?
Yol kapalı, şu an hala yol sapağı göremedim. Ya geçtik.
He, geçmiş o.
Çünkü bu aradan bir yerden giriliyordu.
Olabiliriz.
Adamlar ne çevirmişler abi.
Abi canım parsel parsel kanka.
Aynen.
Ev olmayan bir yer bile çevirmiş bak, normalde yasak.
Tabi tabi.
Ev olmayan yere vermiyorlardı ya.
Hı.
Adam bak ev olmayan yeri bile çevirmiş. Şikayet edeceksin abi. CİMER'e yazacaksın, tamam mı?
Kaçsam ne olacak?
Yok böyle 50-100 kişi yazacak ki diyecek ki işte ev olmayan yere bile şey veriliyor. Usulsüz işlem var diyeceksin.
Ha burada bir yayla evimiz olaydı. Ulan.
Yerlere bak be. Deden geliyor mu da buraya yayla evine?
Şu an gelemez.
Normalde
Yazın hep burada.
geliyor kalıyor 3 ay 4 ay.
Aynen.
İyi.
Şeker hastası sıcakta oruç tutamıyor. Yaşı da var gerçi, tutmaz oluyor ama.
Çambaşı'na hoş geldiniz.
Ha burasıydı yol, doğru. Ama burası sıkıntılı bak.
Gideriz de gelemeyiz.
Bak gördün mü?
Hmm.
Güzel gezmiş.
Ama girelim dersen dönüşte girelim.
Aa, o ev değil mi oradaki ha?
Yok yok, biraz uzak.
Sağda ileride de.
Uzakta uzakta.
Ya
Gitmesine yes.
Havadan geçtik.
kanka gerek yok, gözünü seveyim ya. Aptal dizini çekildi amına koyayım.
Yere bak az daha.
Hmm. Videoda çekiyor. Öteki tarafını aç da cereyan yapsın.
Yürü be.
Ömer sıcak değil mi la?
Güzel kanka.
Siktir oradan pok. Az daha gidelim Ömer.
Dayı bokun donlar, nereye gidiyorsun ya?
Defa bunlar tur herhalde ha.
Tabii canım, geride fotoğraf çekiniyorlar diye.
Eski bir araba alıp tur işi yapsak ne olur acaba?
Onlara izin vermiyorlar eski arabalara. Yeni olacak.
SRC belgesi olsa bilirim de SRC yok.
Tamam, Ömer'in arabayı getirelim buraya.
He, Ömer'in araba olur mesela.
Ama arkaya koltuk tarttırman lazım.
Ne araba?
Ömer senin araba neydi la?
Transporter. Baba cama yapışmış ama. <laughs> Arka cama yapışmış, gördün mü?
Kasal abi her şey iş için oluyor.
Ha.
Arkada koltuk falan gitmez yani. İşletmen lazım, cam açman lazım.
Geç daha.
Taner var.
Geçmiyor neyse.
Geçmeyse sen devam et bacana. Koy ver gitsin.
Geçmiyor de götüme giriyor kanka.
Geçiyor.
Geçsin ya. Düz gibi görünüyor. Düz değil bura şu anda. Araba zorlanıyor.
Yokuş biraz. Vites mi uçurdun sen acaba?
Adam geçsin de.
Kuzun ekmeği ne lan?
Ben size köyde yaparım kanka. Yüzlerini gözünü ekmek köy ekmeği daha kanka.
Ha, normal ekmek.
Ben adama yol vereyim, adam bana yol verir. Gidemiyor ki adam.
Neye bakayım oğlum? Turbo yok bu arabada. Şimdi rampaya yukarı çıkamayacak.
Yalnız ben sana bir şey diyeyim mi? Pedallar var ya bir ağırlaştı şu anda. Gaz pedalı falan.
O sen yorulduğun için olabilir mi?
Ağırlaşmış.
Yok kanka. Harbi şu an zor basıyorum yani.
Drift attı pezevenk ya.
Hı?
Drift attı diyorum.
Sana zorla yiyor şu an araba. Yavrum benim.
Bant da güzelmiş.
Olmadı ki bir rencimiz şöyle kıyır kıyır gidelim.
Ha?
Olmadı ki bir rencimiz diyorum.
Aha.
Bacanak alayım mı?
Neydi? Yok ya.
Haydar. Haydar.
Ne var lan?
Kolay.
Ver kanka. Biraz içeyim.
Kafa yapsın.
Ha, telefonu bu tarafa doğru itsene kanka. Benim tarafa doğru. Yok, buraya doğru it. Şu telefonun şeyini içe. Anladın? Az daha, az daha. Heh.
Abi böyle.
Düşünemedik ilk başta.
Biz Çambaşı'nı geçtik.
Tabela çam başına gidiyor anlamında kanka.
Ha.
Bir 5-6 kilometre var.
Kaç?
5-6 falan vardır diyor.
Aynen.
Mehmet izin al da Uzungöl'e gidelim la.
Ne izliyorsun?
Normal izin daha. İzin hakkın yok mu senin?
Yok abi.
Kafayı izle. Ay bizi öldürdün ya. Allah belanı vermesin.
İstanbul'a gideceğim Haziran ayında, onda bile rapor almayı düşünüyorum.
İstanbul'da ne yapacaksın?
Düğün var, düğüne gideceğim.
Üf.
Vay. Güzel de bir şeymiş ha.
Aha Ömer öğrendin mi ne olduğunu?
<laughs>
Ömer! He?
Oğlum çocuğu var ya, Cahit Cüheyla yaptı çocuğu ya.
Yok estağfurullah. Ama bak yol bayağı kapalıymış. Yeni açıyorlar kanka.
Aynen.
Geri dönüşte bayağı açılmış olur bura. Ben de Ömer'in orada öyleydim kanka. Saklı kente mi ne gittim lan, balık yüzü yediğimiz şeyin altında. Saklı kent miydi, Gizli Vadi miydi bir şeydi kanka.
Saklı Kent. Saklı Kent'e mi götürdün? Ha.
Telefonla mı konuşuyor la?
Yok. Orada oturuyoruz.
Sen ne yapıyorsun Ömer?
Kendi git işçi kanka.
Telefonla mı görüşüyorsun?
Saklı Kent.
Bana mı küstün kanka?
Yani
Saklı Kent'te oturuyoruz işte.
Hesap veriyormuş ya hanıma.
Ay dedi ki balıklar gidiyor zaten. Arkamızdan ördekler geçiyor hazır oldu anasını satayım.
Öyle öyle.
Ördek yürüyüşü yapıyorlar.
<laughs> Evet.
Yastığı mı düşürdük lan biz orada suya?
Kulakları ıskaldı mı?
Yavaş yavaş. Yo şu an benim değil. Ama yükseldikçe doğru.
Ha o depe işte kanka, çok bir şey kalmadı ya. Pardon, da arkadaki depe miydi acaba?
Ya anasını. Kafam yağlandı şey.
Yolu güzel açmışlar ama genişletmişler bayağı da.
Evet. Darmış böyle.
Bu turların hepsi az önceki minibüsler ha.
Helal lan bana, iyi gidiyorlar.
Bunlar ne para kırıyor biliyor musun Mehmet?
Kazanıyorlar ya.
Kişi başı şu an 70 lira mı 90 lira mı ne şey Çambaşı. Günübirlik. 20 kişi alsa 1500 lira. 500 lira yaksa 500 lira yakar mı? Ya 500 şu an yakar ya.
500 lira yakma şansı yok.
500 yakmaz da 300 350 falan yakar.
Abi kaç kilometre Çambaşı?
60 mı?
60 kilometre.
Güçlü ödül bu araba.
120 200 lira yaksa
Şöyle 2 lira yaksa bile kilometresi düşük.
tamam 250 lira de.
250 lira. En baba yaksın 350 lira.
150 lira sigortaya 150 lira sigorta yaptırıyorlar. Hani kişi başı sigorta yaptırıyorlar ya sağlık sigortasını.
Günlük mü?
Tabii canım. 150 lira ona verseler anlaşmalı firmalarına 1000 lira para kalır temiz. Güzel para.
500 kalsın abi.
Oğlum şunu üst devirlerde böyle kullanma ya.
Az para.
Ne yapacaksın kanka?
Motoru doluyor amına koyayım.
Bir şey olmaz kanka motora. Ha bak teleferik bacaklarını gördük kanka. Alsa çam 5'i.
Duruyor lan teleferikler.
Biz bir mangal yapmaya geldik. Mangal yapacak yer bulamadık.
Kanka durmuş onlar.
Ha burada bir yerde miydi? Neydi?
Olabilir. He.
Kenara yol açtık. Karın içinde yaktık ateşi.
Biz de o gün işte sis olduğu zaman ne yaptık biliyor musun?
Sucuk ekmek.
Sucuk ekmek yaparız diye geldik.
Bir güzel oldu var ya.
Sisin arasında sucuk ekmek yaptık.
Biberli, soğanlı, domatesli. Şeyleri yapalım Uzungöl'de ya da Ayder'de.
Yapar. Ekmeğimizi alak, sucuğumuzu alak. Biber de kızartak amına koyayım biraz.
He aynen. Kızartırız yani. Tava var.
Acı biber.
Merhabalar amcalar, emekliler gelmiş.
Onun neyini çekeyim ben amına koyayım ya.
Diye aşağı tarafı çek, avrayı çek, otelin olduğu yere. Oğlum bu otel ne zaman yapıldı la?
Oldu abi bayağı.
Aa şimdi görüyorum ha, inşaat halindeyken görmüştüm en son gelmişti.
İleride de var biraz.
Ulan helal olsun lan belediyeye ya. Gene zengin etmişler birilerine.
<laughs> Normal oğlum. Bu işler böyle.
Biz mi yanlış gidiyoruz ya?
Çambaşı doğa tesisleri sağ tarafı işte.
Biz soldan gideceğiz de.
Niye?
Soldan gidiyor değil mi lan?
Çambaşı merkez sol.
Tamam git ya, sonra döneriz ama ne olacak?
Burası şey teleferiğin olduğu yer.
Teleferiğe binelim mi şimdi?
Teleferik çalışmıyor ki oğlum. Görmüyor musun? Duruyor hepsi.
Birazdan çalışmaya başlar kanka, saati vardır. 11 ya.
Açık mı lan onlar?
Tabii canım.
Tabi tabi açık kanka.
Ha siktir lan.
Uludağ gibi aynen. <laughs> Sen Ordu'dakine binmedin, buna nasıl bineceksin?
La siktir et, ne gerek var ya?
Burada düşersen karın içine düşüyorsun. Kurtulma ihtimalim var.
Çalışıyorum kanka şu anda.
Birazdan çalışır kanka. Saat erken ya.
Millet geldi ya. Ya biraz var. Açık oğlum lan.
Ne güzel daha.
Üf amına koyayım işte araba bu ya.
İşte aynen araba bu. Bu arabanın yolu. Bak ağaçlardan şey düşüyor kanka. Kar düşüyor.
Ağırlığı kaldıramıyor ya.
Bu ağaçların hepsi tamamen bembeyazdı işte geçen hafta. Bir yeşillik görünmüyordu.
Çok ağaç yıkılmıştır doğrusu.
Hmm. Olacak, yerine yenisi yetişir zaten.
Yetişsin yetişsin kanka, orman lazım. Bir bu tarafın ormanı kaldı amına.
Az bir dakika kapalı kalsın kanka. Çok büyük etkisi var onun. Güneş var la. Vay anasını. Otomatik pilot aldım arabaya, nasıl? <laughs> Tesla gibi. <laughs> Evet.
Peugeot muydu bir otomatik pilotta?
Güzel.
Video çekerlerken kaza yapmış.
Abi o işin duayeni şey Tesla.
Toprak nasıl toz yapmış vallahi ya.
Şeyden kanka o makine var ya.
Ya ne kadar olsa da güvenemezsin ki abi ya.
Makine atmış yukarı.
Ya Türkiye'de güvenemezsin. Şimdi yurt dışındaki yollar böyle değil.
Oğlum baksana pasta gibi olmuş lan, krem şantisi üstte, keki altta.
Ömer pasta yiyecek mi kanka? <laughs> Kızdan mesaj açıyor ondan gene.
Yok lan.
Telefon çekmiyor oğlum.
Ana oğlum sen hemen telefon çeken yere götürmemiz lazım.
Dedemler zamanında oradaki yeri 30 bin liraya almışlar.
Şimdi paha biçilemez. Nerede, burada bir yerde mi? Tabii merkezde mi?
Tam merkezinde. Kapalı alan var ya.
İyi. He.
Orada.
Bahçesi falan var mı?
Bahçe yok. Küçük bir ev.
Sadece.
Altıda dükkan.
Dükkan kimin?
Biri dükkan büyük dayımın, ev küçük dayımın.
Hadi. Oğlum dükkanı siz açsanız ya.
He?
Ne açsan tutar orada.
Tabii canım.
Çiğ köfteci.
Ne satıyorlar dükkanda?
Şu an boş.
Kanka çiğ köfteci aç.
Boş.
Dükkanı götürüyorlar.
<laughs>
Kanka çiğ köfteci açtı bizim bir tanış da tutturamadı burada ya.
Yaylada.
Açtı mı onu?
He.
Ha.
Şu an açık mı gene bilmiyorum. Ortaken açlar sonra devretti arkadaşına. İş yapamadım bir şey oldu da ben devrediyorum dedi, devretti.
Of şuraya bak ya.
Burada zarar etmeyeceğim market olur.
Ömer. Ömer.
Market aynen.
Ya da ocakbaşı.
Tabi tabi.
Yani.
Sağ tarafa bak.
Ne yapacağım bileyim mi? Ocak başıyla falan uğraşıyorum. Sucuk ekmek satacaksın sadece.
O da olur.
Dağları görüyor musun Ömer?
Sucuk ekmek. Gelene direkt dayayacaksın ekmek içiyi.
Oğlum şuraya bak lan, ebesindeki kadar daha güzel.
Ha geldik kanka.
Oğlum bizim bir gittiğimiz şeyin yeri neresiydi ya? Bura değil. Bura mıydı lan?
Burayı tabii canım. Ha göstereceğim. Yayla gidiyorsun da sen.
Tamam. Sucu nerede yaptın?
Ta aşağıda yaptık kanka.
Ha.
Oraya belki inemeyiz şimdi, belli olmaz. Yer Alaska. Onun videosunu açacağım kanka. Bir dik video daha çeksene bir 15 saniyelik, 14 saniyelik.
Burada mı?
Ha buraya doğru çek kanka. Şu kenarları falan güzelce.
Belgesel şeysi mi yapacağız bunu?
Aynen.
Eva burada bir dur. Neredeydi lan? Trafiğe kapalı mı? Kayar araba, dikkat et hocam.
Kayıyor zaten.
Biz burada zincir takarız geri dönüşte. Oğlum kenara kaçan araba zaten kayıyor. Burada çok yavaş hareket etmek gerekiyor ha.
Oğlum bunlar nasıl köpek lan böyle?
He?
Şendere yazıyor ya, gördün mü?
Köpeklere bak.
Nerede lan?
Şendere aha solda. Bura.
He? Tam yeri kanka. Sucuk ekmekçi aç buraya.
Bu dükkan mı sizin, evde mi sizin anlamadım.
Evde onlarmış.
Ev. İkisi de.
İyiymiş.
Dükkanı. Burayı açmışlar, trafiğe kapalıydı burada.
Kalacağız gibi geliyor bağ burada.
Almayı.
Yavrum benim be. Ne döndürdün lan öyle.
Tabi oğlum. Babam da driftçiydi.
Nereye gidiyoruz?
Ha buraya bırakacağım arabayı. Burada çarparlar mı?
Şuraya koy işte adamın arkasına.
Bacanak buradan gelen giden olur. Sen arabayı onun Nissan'ın arkasına çeksene.
Aa şu sağdaki değil mi?
He.
Ha lan he.
Dur kanka, yardım ederim sana sonra.
Biraz sağın solunu da bilmiyorum.
Kahve açıksa.
Geri geri gitsene kanka oraya.
Dur kanka.
Ömer şapkanı al.
Abi buranın.